Çünkü ehli hadis dediğimiz zaman bizim fukaha konusunda son derece hürmetkar olan insanlar öncelikle aklımıza geliyor. Mesela meseleyi biraz netleştirmek, ayaklarını yere bastırmak noktasında bir iki misal vereyim. İmam Ebu Hanife Hazretleri bu ümmetin yetiştirdiği aziz imamlardan, zirve ve yıldız isimlerden birisi. Allah ona da diğer müçtehitlerimize de rahmet eylesin. Hadis ehli dediğimiz insanlardan bir kısmı İmam Ebu Hanife'yi çok acımasız bir şekilde cerh ederken güvenilmezdir, yalancıdır, hadiste zayıftır, bilmem nedir falan diye itham altında bırakırken bir kısmı diyor ki Allah Ebu Hanife'ye rahmet eylesin. O bir imamdı. Şimdi bu da ehli hadis, bu da ehli hadis arkadaşlar. İmam Buhari, İmam Ebu Hanife hakkında diyor ki kâne daifen, zayıftı. İmam Nesai aşağı yukarı benzer bir ifade kullanıyor. Darekutni'ye falan gittiğimizde iş tamamen çığırından çıkıyor. Zuafa, zayıf raviler konusunda kitap yazmış olan, müstakil kitapları bulunan bir kısım hadis alimlerine iş geldiğinde orada tamamen çivi mivi çıkıyor yani. İbn Adi El-Kamil Fid-Duafa, İbn Adi diye bir cerh tadil imamı var. İmam Ebu Hanife hakkında ve genelde Hanefiler hakkında öyle şeyler söylüyor ki mideniz kalkar. Bunlar gibi bir kısım insanlar İmam Ebu Hanife ve Hanefiler hakkında dediğim gibi böyle mide bulandıran yaralama ifadeleri kullanıyorlar. Bunları kitaplara geçirmişler, kalıcı hale getirmişler. Fakat enteresandır. Bunların hiçbirisi İmam Ebu Hanife ile çağdaş değil. Bir şey daha söyleyeyim. Hadis ehli içerisinde İmam Ebu Hanife'yi bizzat görmüş, onunla oturmuş bir sohbet meclisinde hemdem olmuş İnsanların hiçbirisi İmam Ebu Hanife aleyhine bir şey söylememiştir. Hatta hadis ehlinin büyükleri, yani İmam Buhari'den bahsetmiyorum. İmam Buhari'nin hocası Ahmet bin Hanbel'den, Yahya bin Ma'in'den bahsetmiyorum. Onların hocaları Yahya bin Said el-Kattan ve ki İbni Cerrah gibi isimlerden bahsediyorum. Dikkat edin, bugünkü işte o selefi diyelim. Bu insanların selef derken kastettikleri Buhari'dir, Müslim'dir, diğerleridir. Bunlar çağdaştır. Bunların hocalarıdır Ahmet bin Hanbel, Yahya bin Ma'in, İshak bin Rahüye. Bunları da kastetmiyorum. Bir daha üst kademeden, daha bir sahabe asrına yakın kesimden ve kuşaktan bahsediyorum. İşte bunlar arasında mesela Veki İbnül Cerrah var. Bu ilmin babası adeta.
Diyor ki Allah Ebu Hanife'ye rahmet eylesin. Beni muhaddis yapan odur. Aynı şekilde Şube İbni Haccac gibi o müstesna nesil, hadis ilminin temellerini atan insanlar İmam Ebu Hanife hakkında ve Hanefiler hakkında asla olumsuz bir tavır ortaya koymamışlar. Çok hürmetleri var onlara hatta. Dolayısıyla arkadaşlar bizim burada bu Selefi kardeşlerimizin selef derken efendim gözümüze gözümüze soktukları insanlar aslında itikadi noktada arızalı bir kısım ehli hadisin ağırlıklı kesimini oluşturduğu bir yapıdır. Bu insanlar arkadaşlar hadis ilmi söz konusu olduğunda otoritedir. Fakat bizzat İbn Teymiye'nin dahi dile getirdiği bir kaide vardır. Bu kaidenin istisnası yoktur arkadaşlar. Her ilim ehlinden alınmalıdır. Bunu biz derslerimizde sık sık söylüyoruz. Her ilim ehlinden alınmalıdır. Hadis ilmi söz konusu olduğunda hadisçiye müracaat ederiz, muhaddise müracaat ederiz. Ama akaid söz konusu olduğunda muhaddise gitmeyiz. Kime gideriz? Usulüddin imamına gideriz. Fıkıh söz konusu olduğunda usulüddin imamına da gitmeyiz, muhaddise de gitmeyiz. Fakihlere, fukahaya gideriz. Her ilim ehlinden alınır. İşte bu arkadaşlar bu noktada durmayı bilemedikleri için, madem ki hadis bizdedir, din bütünüyle bizden sorulur tavrında oldukları için ellerinde iki yanı da kesen bir kılıç var. O yana sallayıp kelle uçuruyorlar, bu yana sallayıp kelle uçuruyorlar. Doğru bir şey değil. İbn-i Huzeyme diye çok malum, meşhur bir hadis imamı var. Aynı zamanda işte fıkıhta da behresi var. Bu hadis imamı Kitab-ı Tevhid diye bir kitap yazmış. Delikanlı diyor ki bunların tabi selefilik derken anladığı şey İmam Kevseri gibi ulemaya ukalalık etmek, onların etini çiğnemek. İmam Kevseri hakkında yani benim dilime asla gelmeyen şeyler söyledikten sonra diyor ki bu adam İmam İbni Huzeyme hakkında şunları şunları söylemiş. İmam İbni Huzeyme'nin Kitab-ı Tevhid isimli bir kitabı var. Bu kitaba Kitab-ı Şirk demiş falan diyor, arkasından yükleniyor. Fakat tabi iş bu kadar ayağa düşmemeliydi arkadaşlar. Yani insan haddini bilmek gerekir ya. Yani bir bu ümmetin yetiştirdiği ve hasımlarının bile ilmini, irfanını, zühdünü itiraf ettiği bir alim hakkında konuşuyoruz. Bir imam hakkında konuşuyoruz. Ama ona hakaret etmeyi dini bir vazife sayıyoruz adeta. Doğru bir şey değil.
İnsanların görüşlerini eleştirin ama hakaret etmeyin ya. İşte bu işler ayağa düşünce böyle biraz sosyal medya dediğimiz bu cadı kazanı içerisinde işler ayağa düşünce maalesef böyle kontrolden çıkıyor. İşte bu Kitab-ı Tevhid arkadaşlar. İbn-i Huzeyme bu kitabı yazdıktan sonra İmam Buhari'nin katibi, talebesi, kendisi de büyük bir hadis ve cerh tadil imamı, raviler hakkında bilgisi muazzam ve bize bu konuda bir muhallet kitap da bırakmış olan Abdurrahman bin Ebi Hatim Errazi. İmam Buhari'nin ders arkadaşı Ebu Hatim Errazi'nin oğlu Abdurrahman, İmam Buhari'nin hem katibi hem talebesidir hem büyük bir hadis alimidir. İbn-i Huzeyme'nin böyle bir kitap yazdığını duyunca diyor ki keşke yazmasaydı. Neden diyorlar? Çünkü diyor biz usulüddin ilmini tahsil etmedik. Bu bizim işimiz değil, bizim işimiz hadis. Ravilerin ahvali, cerh, tadil, rical, senet, metin, bizim işimiz bu. Biz usulüddin ilmini bir hocadan oturup okumadık. Keşke bu konuda kitap yazmasaydı. Bunu meslektaşı ve arkadaşı söylüyor. Niye söylüyor peki? Çünkü kitabı okumuş, içindeki arızaları görmüş. Aradan zaman geçiyor. Bu tür tepkiler çoğalıyor olmalı ki, çoğalmış olmalı ki bizzat İbn Huzeyme'nin kendisi itiraf etmek zorunda kalıyor ki ben diyor bu kitabı yazdım, içinde hata bulunması çok normaldir. Çünkü ben usulüddin ilmini tahsil etmedim. Şimdi bir eserin müellifi bile Allah rahmet eylesin insaf sahibiymiş ki hatasında ısrar etmemiş. Kitabında hatalar bulunabileceğini söylüyor. Usulüddin ilmini tahsil etmediğini itiraf ediyor. Ama bugün Kitab-ı Tevhid isimli bu kitap bize akaid öğretmeye kalkanların başucu kitaplarından, kaynaklarından birisi olarak elden ele dolaşıyor. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar mesele sadece selefe ittiba edenler ve etmeyenler meselesi değil. Mesele biraz da had hudut bilme meselesi.